Biz termos sistemleri adında iki tane markamız var. Bir tanesi EcoStar markası adı altında brülör üretiyoruz. EcoDens markası altında ise yoğuşmalı sıcak su kazanları üretiyoruz. Yaklaşık 50 tane ülkeye ihracatımız var düzenli olarak. Tabii yoğuşmalı kazan ihracatımız giderek büyüyor. Asıl bizim ürettiğimiz ürün brülördü. Yaklaşık son 6 senede ise yoğuşmalı kazan üretimimiz başladı ve giderek onun da ihracatını artırıyoruz. İtalya'daki Milano'daki fuarımızın bugün ikinci günündeyiz. Aynı zamanda yurt dışından beklediğimiz misafirlerimiz vardı. İşte Avustralya'dan, Kore'den, İsrail'den, birçok farklı ülkelerden ziyaretlerimiz oldu. Onlarla birlikte toplantılar yaparak işte gelecekle ilgili planlarımızı görüştük. İSİB bu sene fuara iki farklı standla birlikte katıldı. Tabii ki hani Türkiye'nin partner ülke olması bu fuarda hem bizim açımızdan hem de diğer Türk firmaları açısından çok önemli ve değerliydi. Ve hani birçok toplantımızda beraber organizasyonlar yaparak daha güçlü, daha istekli bir fuar geçirmiş olduk.